Koroner anjiyografi ya da balon stent işlemlerinde giriş yeri olarak iki yer kullanılmaktadır. Bunlardan bir tanesi kasık bölgesi yani femoral bölge, diğeri ise el bileğinden yani radyal arter dediğimiz el bileği bölgesi kullanılmaktadır. Bu giriş yerlerinin birbirine üstünlükleri, avantajları ve dezavantajları vardır. Ben rutin olarak uzun yıllardan beri el bileğini bu işlemler için kullanmaktayım. Özellikle en önemli avantajı hasta konforu ve oluşabilecek tıbbi olarak komplikasyonların az olması. Avantaj olarak nelerdir hasta açısından? Hasta işlem sonrasında yani anjiyo, balon ya da stent işleminden sonra yatağa bağımlı kalmamaktadır. Normal günlük aktivitelerini yani yeme, içme, lavaboya gitme, tuvalete gitme ihtiyaçlarını çok rahatlıkla yapabilmektedir. Ayrıca özellikle yaşlı hasta gruplarında kas iskelet sistemi hastalıkları çok fazla olması münasebetiyle prostat problemi, K O A H, kalp yetmezliği, bunların özellikle yaşlı hasta ve bizim hasta gruplarımızda fazla olması nedeniyle bu hastaların yatağa bağımlı kalmaları da hastaları sıkıntıya sokmaktadır. El bileğinden yapılan anjiyoda hasta çok kısa süre içerisinde taburcu olabilmekte. Özellikle anjiyo, sadece anjiyo işlemi yapıldı ise iki saat gibi kısa bir süre içerisinde, balon stent işlemi yapıldı ise dört ile altı saat gibi kısa bir süre içerisinde hasta taburcu olabilmektedir. Ayrıca el bileğinden kanama kasık bölgesine göre çok daha az oranda görülebilmektedir. El bileğinden anjiyoda çok nadiren yukarı doğru yayılan, özellikle bu bölgeden basmaya bağlı ağrılar olabilmektedir. Ancak burada tecrübelerin artması ve rutin olarak özellikle tüm dünyada ve ülkemizde de artık radyal yani el bileğinin tercih edilmesi nedeniyle son derece tecrübeler artmıştır. Bu da bu tür komplikasyonların ve hasta konforunun ciddi şekilde artmasına neden olmaktadır.